Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle suda açılan çiçekler yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte suda açılan çiçekler yapıyoruz.
Hadi yapın bakalım nasıl oluyormuş. Ne yapıyoruz?
Açılıyor.
Bunu suya atınca açılıyor.
Hadi bakalım.
Bana bak açılıyor.
Aa evet açıldı. Bakalım Defne'ninki ne zaman açılacak?
Açılıyor.
Açılacak mı bakalım?
Ana bak tamamen açıldı.
Hemen geliyorum bir saniye. Defne'ninkini şu an inceleyeceğim. Defne'ninki hala açılmadı. <laughs> Sıkışmış mı? Başka at bakalım Defne. Başka at. Ver. Dur dur dur. Dur açılıyor bu.
Açılıyor.
Onu demek ki yanlış kapatmışsınız. O yüzden açılmadı öbürü. Sırayla kapatmanız gerekiyordu çünkü yapraklarını. Sırayla kapatmazsanız açılmıyor. Demir'inki açılmış. At bakalım bir tane daha Demir. Mavi renk at. Kalsın içinde, neden çıkarıyorsun?
Hayır çıkacağız.
Yo.
Hop.
Çıkarttı.
Böyle açıldı.
Elini çek bakalım Defne. Şunun açılışını izleyelim.
Bu da açıldı.
Bu tamamen açıldı.
Ama sen komple suya soktun, öyle olmaz. Mavi at bakalım Defne bir tane. Kapalı at.
Maviler
Şöyle sırayla kapat. Şu şekilde. Bırak şimdi onu yavaşça.
Bitti. Su, su.
Çok güzel açıldı.
Bayağı açıldı. Anne ben yeşil yaptım.
Hı hı.
Bak açılıyor.
Evet. Ters koyarsan olmaz Defne.
ters koydum.
Ters koymayacaktın.
Açılıyor.
Güzel mi bu deney?
Evet.
Evet.
Beğendiniz mi?
Hep bütün gün bunu yapalım.
Bütün gün.
Evet. Akşamlar bile yapalım. Çünkü ben bunu çok...
Hem nasıl suya koyunca açılıyor?
Sen düşün. Deney işte. Neden açılıyor? Neden sence?
Anne sen de iyi ki varsın, bunları hepsini yapmışsın.
<laughs> Teşekkür ederim. Ne dedin?
İyi ki varsın. Bunları yaptığın için sana teşekkür ederim.
Oy oy. İltifatlara gel.
Ay ay eltifatlar.
Hmm.
Bitti mi çiçekler? Defne'ninki çiçek havuzu oldu.
Hayır.
Elini çek görelim Defne açıldığını.
Hepsi üst üste çıkmış gözükmüyor.
Mavi yaptım.
Ama ters koydun oğlum. O yüzden <laughs> suyun içinde ters açıldı.
Oo. Hepsi bitti.
Görüşürüz. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Bay bay.
Başka oyunlarda görüşmek üzere.
Bye.